Yanıma geç.
Ben aşağıdayım ya.
Merhaba arkadaşlar, ben senin bugün Salih'le kapışma yapacağız. Bu arada ben önceden şey yaptım. Biz önceden kapışmamış mıydık lan böyle?
Merdiven yok merdiven bende.
Arkadaşlar gördüğünüz yine PC Crafting var. Zaten artık böyle hiç şaşırmayın.
Merdiven varmış.
Bunun modunu çekeceğim şimdi. Hadi gel.
Senin ağ çıktı bak.
Oğlum bu ne? Makas verdiler bana.
Tepede var. O topladım.
Ya abi bana makas verme. Tüm boklar bana geldi ya.
Gel chest'ten çık. Onlar chest'e koy Selin. Yanlışlıkla çıktı onlar.
<laughs> Onlar nereden çıktı sorması hep senden mi?
Aa.
Şimdi ben burada kendiminkini alayım bakayım. Bunu buraya koy, bunu buraya koy, bunu buraya koy. Bunu buraya.
Beni kimin mi alıyorsun?
Yok lan, ben kendiminkindeyim. Şimdi bunu, hatta şu boku buraya koy. Şuradan biraz topluca bir ok al. Aynen. 6 tane yeter. Şöyle üçlü üçlü koyalım. Daha bunda bir üç araya ayırabiliriz. Neyse. Abi yok. Aynen bu böyle hoşuma gitti. Şuradan bir ok alalım. Şöyle zırhımızı giyelim. Yok bu kadar yeter. Vurayım mı lan?
Hayır.
Hay Allah sizin gibi. <laughs> Abi.
Merdivenden çıksana.
Tamam dur. Şunları alayım.
Daha zon modu açık değil ki.
Bu arada arkadaşlar yakında server nasıl açıldığını falan göstereceğim. Zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Ama bilmeyenler vardır. Yani server nasıl açılır derken yani bildiğimiz server değil arkadaşlar. Abi ayakkabım yok.
Merdivenler var senin orada.
Ayakkabı ver lan bana.
Var benim chestimde.
Yedek var mı?
İki tane sende yok mu? Varmış.
<laughs> Bana ver.
Senin chestinde var. Neredesin?
Senin taraftan çıkıyor. Var mı benim chest'te?
Var. Senin bu chesti bu senin.
Tamam. Şuradan ayakkabı.
Chestine bakayım ben bunu. Bana bakıyor mu?
Bakma la.
Hayır bana bak. Chest'ten çıkıp dur.
Salih bir saniye dur.
Bana bakıyor mu? Bana bak.
Abi baktım. Oğlum zırhı nasıl giydin lan?
Chest'ine bakıyor şu an.
Ya Salih oğlum bak vururum sana. Ya hadi savaşalım bak akşam mı olacak?
Yatak uyuyor.
İyi arkadaşlar uyuduktan sonra bak.
Sadece geceli uyuyabilirsin diyor ya. Gel.
Gel uyudum ben. Salak.
Artık Türkçe ya ama senin olmuş bu.
Texture pack falan da yaparız.
O sabah oldu. Hadi zombi modunu açayım. Sonuna kadar açmıyorum. 2'ye kadar açıyorum.
Tamam abi, biriniz de buraya sonra şey koyun. Oha, blok kırdım. Tamam hadi bir şeyler de bir yere geç.
İstediğim yere mi?
Evet.
Ben bırak.
Başladı.
<laughs> Ay daha başlamadan hile yapıyorsun. Bekle. Bekle. Eşyalarımı almıyorsun.
Almadım.
Hile yapıyorsun ya. Bu ne? Dalmadan direkt doluyorsun bana.
Bir saniye abi. Bak yayı direkt atabiliyorsun 64 taneyi.
Ne?
Bak böyle atabiliyorsun bak. Şimdi bak bir tane yayını alayım bir. Bak bir gör. Bak. Hadi gel.
Nerede yayın?
Yok abi gerek yok boş. Salak öyle giyinmiyor. Bak böyle tut bas. Böyle tut bas. Şu ayakkabıyı yesem bak bas. Evet öyle. Daha kolay hadi. Hadi. Bir dakika bifteğimi yiyeyim.
Yap.
Başla.
Hayır.
Ya çabuk çık abi, çabuk çabuk. Başladı.
<laughs> Hayır. <laughs>
1-0'dı. Psikopat. Allah. Götün sıkıyorsa gel. Ah abi abi öleceğim. Oğlum intihar edeceğim. Allah belanı.
Ben kazandım.
İntihar ettim lan.
Kazandım. Aşağıdan alıyorsun eşyalarını.
<laughs> Ama çok umurumda, sonra alırım. Pardon derim.
Ya bir aşk olsun. Bu ne ya?
Abi iki tane. Şöyle yapayım. İki tanesi de bana.
Çok acıkınca yiyeceğim. Yemiş gibi yapayım da canım olsun.
Bu da buraya.
Ne yapıyor lan bu?
My gogo. Pislik serin, pislik serin yeni geçti.
1-1 oldu abi. Geberteceğim. Abi ölecektim. Oğlum buraya toprak moprak koyalım ya. Neyse. Başladı.
<laughs> Hayır.
Abi çocuğa vurmuyorum bile. İtemlerini almadım.
Altı.
Ay benim o. <laughs> Salih. Şimdi etim bitsin tamam mı? Ben sana et vereyim. Ok mu?
Tamam.
Şimdi yanlışlıkla kaskını ve ayakkabını aldım. Ben sana atıyorum buradan, al. Al Salih. Al al, attım. Şimdi sana biraz et vereceğim. Bak eti bölüyorum. Bak eti bölüyorum.
Ben böyle biliyorum ki et.
Tamam dur. Bir saniye. Al dostum, al şu eti. Al. İyi mi?
Bilmem.
Abi çok zevkli. 2-1. 3'te biter. Başla.
Hayır.
<laughs>
<laughs>
Hadi lan başla.
Hayır. Neredesin? Yeme geçmedim ben.
Bu yukarıdayım lan.
Neredesin?
Salak. Başladı.
<laughs>
Geri zekalı bana okla vuruyor.
Canın azaldı mı?
Geberdim lan. Kılıcını alayım, şunu alayım, bunu alayım.
Hayır.
Geri vereceğim sana abi.
<laughs> Hayır.
Al. Al donun.
Geberdim yere atla. Yere atladım.
Al pantolonun.
Haydi atmamaktan gider gelmedim daha ya.
Al kılıcın. Al olmamış bokun.
Zon modunu kapadım da ne olur senin canın da olsun diye.
Tam çabuk gel. Hadi abi ya. Abi sanki Minecraft'ta oynuyormuş gibi geliyor lan bana.
Hayır yine atladım.
Abi çabuk.
Ağlaşalım ben.
İyi, hepsini alıyor.
<laughs> Senin olmayacak ama.
Allah Allah, zengin oldum ya. Hadi gel, eşyalarını atacağım abi.
Hayır. Geliyorum geldim.
Gel buraya. Buraya atacağım. Gel. Gel.
Ya.
Ya oğlum ne biçim oynuyor?
Düşüyordum ya.
Çabuk gel.
Orasını kapatın. Düşüttürüyor sana da.
3 tane toprak topla o zaman. <laughs> Devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi sahibi koysun. Ha gel şurada itemlerini atayım.
Al bu kaskın. Al bu tişörtün. Al bu donun. Al bu botun.
Lan benimki yüksekteki, sen ne yaptın?
Al bu okun.
Şu bunun canı yüksekti.
Al bu yayın. Al bu şeyin. Oğlum ben zırhımı çıkarmadım ki. Ne bakıyorsun?
<laughs>
Et de mi istiyorsun?
Ettim. Ettim.
Al. Başka yok başka. Bok ye. <laughs> Başladı.
<laughs>
Bir dakika abi, ben kazandım normalde. 3-2 3-1 yendim. Abi kapattın mı sen zombi modunu? Açsana lan.
Ben açayım. İki açayım.
Ya sonuna kadar aç.
<laughs>
İtemlerim nerede? Almadın değil mi? Aldıysan ver.
Almadım, almadım, almadım.
Nerede lan itemlerim? Oğlum yerde bok gibi duruyorlar ya. İtemlerim yandıysa seni gebertirim. Donum yok. Aa don buradaymış. Dua et bu itemlerim yanmadı yoksa ağzına eder.
Kılıcın gitti mi? Başladı.
Abi bir dakika, kaç kaç oldu? 3-2. 3-2 aynen, 5'te biter. Neredesin? Bu arada arkadaşlar bu da map değil. <laughs> Aa ya vurma vurma. Abi vurma.
Niye? <laughs> Sen de vurma.
Başla deyince. Hadi başlat.
Hayır başlamadı. Karnım aç. Karnım az.
Zon modunu kapat aç.
Canım az, canım az, canım aç. Canım az dedi.
Bak merdivenleri kırıyorum abi. Bak merdivenleri kırdım.
Bak kıdıysam var parasını ödüyorsun.
Kırdım mınah çıkarsın diye. <laughs> Abi iyi tamam al merdivenleri al al. Al.
Açayım sonuna kadar.
Al şu merdivenleri.
Tamam bereket versin.
Lan. Allah ekber.
Merdivenden kırdığın için bu sana.
Oha. 40 yılın başı çocuk beni geçiyor.
Ay.
No! 3-3. Sıçayım böyle işi.
<laughs> Aha, aha. Son modunu kapatayım, canım az ya.